Kültür varlıklarımız ortak değerlerimizdir. Onları korumak ve yaşatmak da ortak sorumluluğumuzdur. Kadifekale'den Kemeraltı'na uzanan tarihi alanımızdaki kültür varlıklarımızı korumak ve canlandırmak amacıyla kurgulanan İzmir Tarih Projesi, kurumlarla yurttaşların ortaklığını hedef alıyor. İzmir Tarih, planlanmış aşamalarında katılımla ilerliyor. iki bin on dörtte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin çağrısıyla Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda gerçekleşen ilk çalıştaylar, yerel yönetimlerin, kamu kurumlarının, üniversitelerin, sivil toplum örgütlerinin, özel sektörün, bölge yaşayanlarından temsilcilerin bir araya geldiği ve tarihi alanın sorularına birlikte yanıtlar aradığı kent buluşmalarıydı. Bu çalıştaylarda paydaşlar tarihi alana yönelik temel stratejileri birlikte belirlediler. Ve bu doğrultuda alt bölgelerin operasyon planlarının zeminini oluşturdular. Geniş bir kent katılımıyla oluşan operasyon planları İzmir Tarih Projesi eylemlerinin temel rehberidir. Operasyon planlarından sonra bir koldan fiziki çevrenin iyileştirilmesine yönelik uzman bilginin devreye girdiği teknik planlama süreçleri başlarken, diğer koldan yerel yaşamı canlandırmak üzere sosyal projeler devreye girdi. İzmir Tarih Tasarım Atölyesi kanalıyla kadın, genç, esnaf, çocuk gibi bölgenin farklı kullanıcılarına yönelik olarak kurgulanan sosyal projeler, yerel değerleri ortaya çıkarma ve kolektif bilinci destekleme amacını güdüyor. Teknik planlama sürecinde gerçekleştirilen tüm büyük ölçekli altyapı projeleri, kentsel tasarım projeleri, mimari ölçekteki sokak sağlıklaştırma, meydan ve açık alan düzenleme önerileri de yerel halkın kullanım alışkanlıklarının incelendiği sosyal analizlere dayanıyor. Bölge için hazırlanan projeler ve yanı sıra diğer sorunlar her ay düzenli olarak yapılan yerel katılım atölyelerinde tartışılıyor ve öneriler geliştiriliyor. Bugüne değin geçen süreçte katılımın farklı düzeylerini deneyimledik. Katılımcı yaklaşımı salt bir tarafın diğerini bilgilendirdiği bir eylem olarak değil, tartışma, uzlaşma, ortak karar verme süreçleri olarak ele aldık. Bir koldan kurumlar ve yurttaşlar arası iletişim zemini oluşturmaya, bir diğer koldan erken yaş eğitim programları hazırlayarak mekan tarih ve yurttaşlık bilincini inşa etmeye ve bir başka koldan da bölge yaşayanları ve tasarımcıları bir araya getirerek mekan üzerine birlikte düşünme, tasarlama ve karar verme ortamları yaratmaya, kısacası katılımcı yaklaşımı üretim ve yaşam kültürümüze yerleştirmeye gayret ediyoruz.